Her sene göç mevsiminde çok sayıda kuş türünün geçiş yaptığı Bolu'nun Yeniçağa ilçesindeki kuş cenneti, yeni tip koronavirüs tedbirlerinin sona ermesinin ardından yeniden ziyaretçilerini ağırlayacak. İstanbul ve Ankara'nın ortasında bulunan göl, kapsadığı iki bin yedi yüz seksen dekar alanda birçok kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce koruma altına alınan Yeniçağa Gölü'nü her sene göç mevsimlerinde iki yüz altmış dört türde binlerce kuş ziyaret ediyor. Gerek günübirlik gezinti ve piknik yapmak için, gerekse de Yeniçağa Kuş Cenneti'ne gelen kuşları incelemek için burayı tercih eden kuş bilimcileriyle gözlemcilerin koronavirüs önlemlerinin kaldırılmasının ardından yeniden bölgeye gelmesi bekleniyor. Salgın sürecinin ardından Yeniçağa Kuş Cenneti'ne gelecek vatandaşlar göl çevresinde bulunan piknik alanlarında vakit geçirebilecek, kulelere çıkarak hem çevreyi hem de burada bulunan birbirinden güzel kuşları izleyebilecek. Yeniçağa Kaymakamı Nur Halil Özçelik yaptığı açıklamada Türkiye'nin Kovid on dokuz ile mücadeleyi başarıyla sürdürdüğünü belirtti.
Yeniçağa Gölümüz e, ve Yeniçağa Gölümüzün içerisindeki kuş cennetimiz e, birçok yolun, e, birçok karayolunu, e, yerleşim yerini birbirine bağlayan bir güzergahın tam orta noktasında. Bu nedenle birçok ziyaretçi bu pandemiden önce e, Yeniçağa Gölümüzü ve kuş cennetimizi ziyaret ediyordu. Ee, yine aynı şekilde bundan sonra bu pandemiyle mücadelemizden sonra hayatımız normale döndüğünde biz yine aynı şekilde vatandaşlarımızı e, adeta bir cennet gibi olan e, kuş cennetimize ve Yeni, Yeniçağa Gölümüze bekliyoruz. E, aynı zamanda gölümüz kuşların da geçiş güzergahında. Bu yüzden belki de Türkiye'nin birçok yerinde göremeyeceğimiz e, birçok çeşitteki kuşu, renkteki kuşu e, gölümüzde sürekli biz görmekten, izlemekten keyif alıyoruz. Bu keyfi izleyip yaşamaya tüm vatandaşlarımızı da bekliyoruz.
Yeniçağa Belediye Başkanı Recai Çağlar da ilçelerindeki gölün önemli bir kuş cenneti olduğunu dile getirdi.
Türkiye'de e, Manyas'tan sonra, kuş cenneti Manyas'tan sonra en çok kuş türü olan, e, geçiş yapan, burada konaklayan e, kuş türlerine sahiptir Yeniçağa e, Gölü. Aşağı yukarı iki yüz altmış dört tane e, kuş çeşidimiz vardır. Ve bunların da e, e, çoğu burada konaklamakta ve burada e, yavrulamaktadır. E, bunun için ve etrafında şu görmüş olduğunuz e, e, göl sahasında da endemik bitkilerin olduğu e, bilimsel çalışmalar neticesinde ortaya çıkmıştır.